Bir gün okul partisinden dönüyordum. Arkadaşlarımla beraberdim ama lütfen sadece yirmi yaşında olduğumu aklınızda bulundurun. Biz sarhoştuk. Bu yüzden Uber şoförümüz bizi nereye götürdüğünü gerçekten bilmiyorduk. Bizimle Kaliforniya'nın Sunol adlı bu yol boyunca gitti ve arabadaki herkes bu yolun ardında çok karanlık bir hikaye olduğunu biliyordu. Ama biz umurumuzda değildi, çünkü biz sarhoştuk ve saat üç sıfır sıfır tü sadece eve gitmek istiyorduk. Seyahatin sona erdiği gibi, şoför arabayı yolun kenarında durdurdu ve bu kızı içeri aldı. Arabanın arka koltuğuna oturdu. Adının Mary olduğunu iddia etti. Hepimiz onu gördüğümüzde kalbimiz düşmüştü çünkü üzerinde bir elbise vardı. Beyaz bir elbiseydi. Ayrıca kocasının onu terk ettiğini iddia etti. Dün gecesinde eşini aramaya çalıştığını, ancak dışarının çok karanlık olduğu için üç saat boyunca bir taksici bulamadığını söyledi. Yüzüne iyi bir şekilde baktığımda titriyordum çünkü gözleri kanla doluydu. İyi bir arkadaşım Dominice'e fısıldadım, kana bulanmış Mary hikayesi hakkında konuştum. Bu hikayenin tam olarak bu yolda gerçekleştiğini ve bu kızın bir hayalet olabileceğini söyledim. Ben o cümleyi bitirdiğim anda, o bana arka dikiz aynasından parlak beyaz gözleriyle baktı. Ve bize onun hakkında konuşup konuşmadığımızı sordu. Kalbim bir kez daha düştü, ona durmasını söyledik ama bizi hedefimize bırakmakta ısrar etti. Arabadaki diğer kadın arkadaşlarımdan biri Mary geri koltukta bizim isimlerimizi tekrarlamaya başladığında ağlamaya başladı. Çünkü isimlerimizi ona söylememiştik, şimdi arabadaki herkes ağlıyordu, sadece ben değil. Sanki sonsuza kadar gidiyormuşuz gibi hissettik. Ancak bu sadece on dakika sürdü. Ve fark ettik ki arka koltukta kimse yoktu. Orada olan bir şey ruhuydu. Ve sabah olduğu için ayrıldı. Ertesi sabah duş alırken olanları düşündüm. Bir ayna içine baktığımda boynumda bir çizik gördüm.